Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan e, hoş geldiniz. Şimdi Dohol'e de bir bakalım istiyorum. Çünkü güzel hareketler gördüm. Tekneye on numara uyduğunu gördüm arkadaşlar. Tekneye uyan hisseleri biliyorsunuz ki seviyoruz. Onlara bakıyoruz. Özellikle de böyle sağlam düşüşlerin, e, sağlam yukarı veya aşağı yönlü sert hareketlerin olduğu zamanlarda e, muntazam hareketler yapan, böyle ufak e, tatlı dokunuşlar yapan desteklerine, dirençlerine hisseleri seviyoruz. Dohol'de de öyle bir durum gördüm. Hemen bakalım. Şuralarını bir alayım ben senin. Bu alçalan kanal kırıldı etti tabii. Bayağıdır bakmıyoruz bu arkadaşa. Takip ettiğimiz yerden kırınca epey bir incitmişlerdi bu arkadaşı. Hatırlarsınız hatta. Ee, şöyle hadi sen dur mu? Bakayım sen nereden geliyormuşsun? Yani fena değilmiş, hadi dursun. İlerisi için belki. Çok yukarıda ama hadi unutmayalım diye beklesin. Şimdi bu arkadaşın arkadaşlar Dohol'ün arkadan gelen iki adet sağlam trendi vardı. Ee, ta gerilerden gelen çizdiğimiz bu iki trendin tam kesiştiği bölgeye denk gelmiş neredeyse. Bakın şurası acayip de yani yakın bir yer hakikaten. Zaman periyodunda bir periyot sonraya falan denk geliyor herhalde ya da bir gün öyle bir şey. Tam bu iki destek bölgesinin sıkıştığı yerden hissemiz buradan dönüş almış. Şu iki doksan yedi bölgesinde de bunun bir fibosu vardı. Onun da faydası olmuştur elbette. Tabii yine bir altına gitmek istemiş yani. Bir bakayım şuradaki trendlerden döneyim demiş. Ondan sonra sert bir şekilde de tepki alımını görmüş. Alım nerede durmuş? Benim ilgimi çeken o oldu açıkçası. Bu üç yirmi sekiz Fibo'ya kıramamış arkadaşlar. Altında bir de böyle ufak minnak bir e, doji bırakır gibi olaraktan arkadaş kapanmış. Günü eksi de kapatmış. Buraya gelince şuradan alanlar vermişler yani belli ki. Durum o. Biraz trade'e şu anda çok açık olduğu için arkadaşlar bu hafta bitene kadar öyle trade hareketleri olacaktır hisselerde. Çok öyle korkmaya, panik yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ya şuradan alan buraya geldi mi veriyor işte. Bakıyor. Ha, buraya gelmiş diyor. Oh diyor, yüzde on beş on altı diyor. Mis, daha ne yapayım diyor. Ver veriyor. Buraya ulaştığı gibi. Uzun vadeli işi olmayan etmeyen sadece trade ederek e, kazanan pek çok arkadaş var. Tabii yani bir strateji yani yalnız başına. Şimdi şöyle bir bakmaya kalksak. Yani kalın mum olarak sayılabilir, evet. Şimdi şöyle ufacık bir dar alan acaba oluşur mu?
Şimdi buradaki mumu ben biraz dojiye benzettim. Yani öyle olduğu için bakalım aşağı doğru bir şey olacak mı? Hako'da daha kırmızı yanmamış. Yeşilde duruyor. Bu arkadaşın şu an önündeki en büyük engel bu üç yirmi sekiz arkadaşlar. Bu üç yirmi sekizi bir kırabilirse tekrardan bir sonraki Fibo'ya, işte bu üç seksenlere, buradaki trendin olduğu bölgelere üç yetmiş, üç yetmiş beş aralığına falan bakmaya başlayabilir ama şu an böyle bir durum yok haliyle. Ee, şu an daha çok buradan Fibo'dan satış yenilmiş. Böyle takılıyor. Birazcık kırmızı yakmış. Şöyle falan bakmaya kalksak. Yok. Yani biraz daha bir şeylerin olması, oluşması lazım. Şuradan belki bir trend durumu olabilir. Şunu alayım. Şöyle. Direnç oluşabilir. Da şöyle çizsem daha hoşuma gidecek benim. Evet, böyle daha iyi oldu. Saatlik olarak baksak tam değdiği yerden mi acaba yiyor satışı diye merak ettim. Aynen. Baksanıza. Yani şuradaki e, düşüş bakın Fibo'ya geldiği gibi başlamış arkadaşlar. Burada hacimlenme başlamış. Nasıl hacimlenme? Al sat. Yani biri satıyor, biri alıyor. Biri satıyor, biri alıyor. Ben geldim buraya işte veriyorum yükümü artık diyen arkadaşlar sattıkça birileri topluyor ediyor vesaire derken en son satanlar kazanmış yarışı. E, hafif aşağı doğru boynunu büktürmeyi başarmışlar arkadaşımızın. Durum bu. Yani şimdi buradan aşağı salacak mı salmayacak mı noktası birazcık e, şüphe uyandırıcı arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? E yani şimdi aşağı doğru gelirse yine ta burada destek bölgeleri uzak. Şu anda çok net bir e, destek alanından bahsetmek mümkün değil ama yukarıya doğru da bir kırarsa, şu üç yirmi sekizi sağlam bir destek yaparsa o zaman yeniden güzel şeyler görünmeye başlayabilir kendisi için. Nereler? İşte bahsettiğim buradaki şu yukarı trend, buradaki yeni Fibo. E, yani bir Fibo'dan ötekine çıktığınız zaman bir sonraki Fibo direnciniz olur, bir sonraki Fibo hedefiniz olur. Kırdığınızda desteğiniz olur. Şu an destek biraz uzak. Döndüğü yer uzak. Ama üç yirmi sekizi kırarsa o zaman bir daha yani olumlu bir hale girecektir Dohol. Durumu bu yani. Şöyle temeline daha önce bakmış mıydık bunun? Kesin bakmışızdır. Yine bakalım. Temeline baktığımızda bu yılı iyi bir karla aslında kapattıklarını görüyoruz iki bin yirmiyi. Geçmiş yılı yani. üç aylığa bakarsak dördüncü çeyrekte zarar var ama bunu yatırımla mı sonlandırdılar? Bakalım öz sermaye artışı sağlam olmuş. Yo, ne yaptınız siz ya son çeyrekte? Yattınız mı? Ne yaptınız? Bakıyorum bir. Az, çok az bir şey borç azalmış. Çok az ama yani. Biraz yükümlülük kaybı durumu olmuş. Öz sermayede biraz düşüş olmuş.
Kar da yokmuş. Dördüncü çeyrek biraz boş geçmiş Dohol için ama yıl iyi. O yüzden oradan kurtarıyor yani. Durum budur yani arkadaşlar. Dohol üzerinde baktığımızda şu geriden gelen trendler güzel çalışmış destek bölgesi olarak. Öyle bir durum var. Bakalım tekrardan eski şanlı günlerine dönmek isteyecek mi? Şu üç seksenin üzerinde zaman geçirdiği. Burada çok volatildi yani. İnanılmaz. Acayip bir al sat al sat sürekli aşırı sert hareketler yapıyordu Dohol arkadaşlar. Biraz da onun sıkıntısı olmuştu açıkçası içerisinde yani. Şimdi bu düşüş biraz onu da ferahlatabilir. Hatta ben o düşeni buradan çizeyim. Daha güzel olur. Bu arkadaşlar biz belki ilgilenebiliriz bile ya. Yani şöyle bir bakıyorum. Bu buraya doğru sıkışma hareketlerine girerse bir ay böyle bir sıkışmaya falan başlarsa Nisan içerisinde veya bu dediğim tabii ki sadece bir ihtimal üzerinden konuşuyorum. Olmaya da bilir pekala. Yani şuradaki o maksimum noktadan aşağı doğru bir düşen çizdim. Gördüğünüz gibi böyle sıkışmalara hastayız biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bir yerden sonra şöyle, şurası artık bunu kaldırıyor galiba da buradaki çizgiyi takip ederse o zaman o aşağı yukarı oralara denk gelir. Evet, fena değil. Bakalım bir izleyelim Dohol'ü. Buralarda sıkışmaya devam eder de şu yukarıya doğru kıramazsa buradaki düşen çizgisini o zaman bir bakarız kendisine. Beğenmedim desem yalan olur yani. Listelik bir hali olabilir belki. Ama daha yani yukarıya kırarsa ederse değil. Biraz sürünmesi lazım. Biraz sürünürse şöyle bir ay falan o zaman yani iki hafta vesaire şu alan biraz daralsın. Şuradaki aşağı yukarı nokta. Belki o zaman tekrar inceleriz. Dohol'ün hali bu yani arkadaşlar. Özet geçmek gerekirse trendlerinden dönmüş. Buradaki Fibosunu aşağı kırıp trendten dönmüş. Ondan sonra öteki Fibo'dan satış gelmiş arkadaşa. Mevzusu bu yani. Şu çizgi biraz abes oldu yani. Dursun. Onu yollayalım. Durumu bu yani. Dohol'ümüzün. Şuraya doğru işte dediğim gibi işte ne yaparsa. Bu dediğim ihtimal kesinlikle olacak bir şeymiş gibi çizmiyorum. İşte buradan satış yer gelir bir daha dener. Bakın tam şurada Fibo ile çizginin ya özellikle bayılır böyle hisseler zor yerlerde uğraşmaya etmeyi. Oradan işte sert böyle gelir bir tepkiler bilmem ne. Buradan bir yerden artık kırmaya etmeye çalışır ondan sonra. Böyle bir şey olursa, olacak kesinlikle demiyorum. Direktman listeye alırız kendisini. Şuralara bir tekrar gelirse şu bölgelere üç civarlarına o zaman bir ilgilenebiliriz liste olarak. Onun haricinde düz takip eden arkadaşlar için üç yirmi sekiz sizin direnciniz. Onun üzerinde de asıl yani üç kırk bölgesinin üzerine bir atabilir, kapatabilirse kendisini Dohol ferahlar. Dohol yeniden bir üzerindeki yerlere bakmaya başlar. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Ee, fena değil yani, tekniğe uygun bir şekilde geri gelmiş hisse.
Toplamaya çalışıyor gibi kendisini. Bakalım göreceğiz neden ne olacak. Buradaki dirençleri aşabilecek mi? Çünkü bir kuvvetli düşen bir de üzerine Fibo direnci var önünde. Birini kırsam birini geliyor bir de yani hemen peşi sıra. Bakalım satış yerse aşağılara gelirse de belki listelik bir hal görürüz yani tekrar bakınca. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.